Günlerden bir gün şeytanın yolu bir köye düşmüş. Keyfi yerinde olan şeytan sırtını bir ağaca dayamış ve buzağısı kazığa bağlı olan ineği sağan genç bir kadını uzaktan izlemeye başlamış. Şeytan kadını epey izledikten sonra yerinden kalkıp kazığa bağlı buzağının ipini biraz gevşetmiş. Buzağı bu az ötede annesinin sütünü kovaya salmasına aç karnına izlemeye daha fazla dayanamamış. Buzağı yerinde debelendikçe boynundaki ip biraz daha gevşemiş ve sonunda yular hepten çözülmüş. Koşarak annesini emmeye giden buzağı süt kovasına çarpmış ve bütün sütler yere dökülmüş. Sağdığı süt ziyan olunca siniri tepesine çıkan genç kadın eline geçirdiği odunu buzağının kafasına vurmasıyla yavru kanlar içinde yere yığılmış. Yavrusuna saldırılmasına kayıtsız kalmayan anne inek bir tekmede kadını yere serip öldürmüş. Uzaktan geçmekte olan kayınpederi ineğin gelinini öldürdüğünü görüp elindeki tüfekle ateş ederek ineğini öldürmüş. Silah sesini duyan gelinin kocası koşup gelmiş, karısını yerde cansız yatar ve babasının elinde de tüfeği görünce belinden silahı çıkarıp tek atışta babasını öldürmüş. Kısa bir süre sonra gerçeği öğrenen genç adam bu kadar acıya dayanamayacağını düşünüp bir kurşunla kendi kafasına sıkarak canına kıymış. Bütün bu olayları bir kenarda izleyen şeytan, şimdi felaketi de bana yüklerler. Buzağının ipini gevşetmekten başka ben ne yaptım ki demiş. İşte buzağının ipini gevşetip pişkin pişkin seyreden iblislere duyurulur.